Kıbrıs bizden bir parça. Her yönüyle, tarihiyle, diliyle, geleneğiyle, tavrıyla, davranışıyla bizim bir parçamız. Kıbrıs Türkiye'nin kalbidir. Vazgeçilemez, terk edilemez, bırakılamaz. Jeopolitik olarak, tarihi olarak, kültür olarak asla terk edilemez. Türkiye Cumhuriyeti bütün varlığını ortaya koymak suretiyle Kıbrıs'ı savunmak, korumak ve gerekirse kendisinden bir parça haline getirmek zorundadır. Hamdolsun o zaman bu barış harekatı başarıyla ve zaferle gerçekleşti. Tabii 50. Yıl olunca arkadaşlarla müzakere ettiğimizde dedim ki bizim öncelikle ve ilk olarak şu anda kurumlar içerisinde ilk kez böyle bir konferans, sempozyum düzenleniyor. Girne Amerikan Üniversitesi ve bizim Sosyal Beşeri Bilimler Fakültemiz, Siyasal Bilgiler Fakültemiz birlikte çok yoğun bir çalışma ve kısa süre içerisinde verimli bir sempozyum organizasyonu gerçekleştirdiler ve bugüne geldik. Bu sempozyumun verimli geçmesini temenni ediyorum. Katılanlara, emeği geçenlere, başta bizim arkadaşlarımız ve Girne Amerikan Üniversitesi olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum.